Çünkü o düşündü, ölçtü, biçti. Kahrolası nasıl da ölçtü biçti. Yine kahrolası nasıl da ölçtü biçti. Sonra çevresine baktı, sonra surat astı ve kaşlarını çattı. Sonra arkasını döndü ve büyüklük taslayarak, bu öncekilerden nakledilen bir büyüden başka bir şey değildir. Bu ancak bir beşer sözüdür dedi. Bu yüzden ben onu Sekar'a sokacağım. Sekar'ın ne olduğunu sen nereden bileceksin? O ne devam ettirir ne de bırakır. Derileri yakıp kavurur. Üzerinde 19 melek vardır. Biz cehennemin görevlilerini ancak meleklerden yaptık. Onların sayısını da inkarcılar için bir sınama yaptık ki, kendilerine kitap verilmiş olanlar tam kanaat getirsin, inananların da inançları artsın.